Merhabalar, günaydınlar arkadaşlar. Şimdi günaydın dedim. Sizlere yine bir kahvaltı önerim olacak. Bir tane patlıcan, bir tane domates, bakın, ve birkaç tane biber varsa bunu hemen yapın. Şöyle patlıcanı ikiye bölelim. Bakın biraz çekirdekli, burasını almayacağım. İnce ince kıyalım. Çekirdekliyse patlıcan hiçbir şekilde orasını almayın arkadaşlar. Şöyle, malum artık dışarıdan aldığımız hiçbir şeye güven kalmadı. Şu şekilde alalım. Pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir kahvaltı önerim ve sık sık yapıp çok beğenerek yediğim bir kahvaltı oluyor. Ara öğünlerde de atıyorum acıktınız. Ara öğünlerde de hemen alıp şipşak yapıp yiyebileceğiniz bir lezzet. Evet. Küçük bir tava. İçerisine şöyle biraz yağsını bol katıp, çünkü ekstradan sıvı hiçbir şey katmayacağım arkadaşlar. Patlıcan dizelim. Hemen domatesleri de ayarlayacağım. Şu şekilde. Bakın, domatesi de bu şekilde dizin. Tava küçük olursa böyle yapmak daha kolay oluyor arkadaşlar. Birkaç tane biber. Bakın, kat kat bu şekilde devam ettirin. Domatesin suyuyla bu pişecek. Çok kısık ateşte ocağın üzerine ağzı kapalı bir şekilde koyun arkadaşlar. İçerisine bakın tereyağı katın.
Şöyle yağsını biraz çok koydum zaten ama yağ, yağda hiçbir şey olmaz. Şöyle kapatıp ocağın üzerine alacağım. Evet, çok kısık ateşte olduğu için çok yavaş bir şekilde pişiyor. Yavaş bir şekilde de pişmesi gerekiyor. Tereyağımız da erimiş. Altını çok kısık açtım arkadaşlar. Neredeyse hiç gözükmüyor. O derece diyeyim size. Evet. Bakın. Kendi suyuyla, bakın hiçbir şekilde su katmadım. Suyuna bakın. Hem yağ hem de domatesin suyu bu arkadaşlar. Bu şekilde pişmeye devam etsin. Kapağını biraz az açabilirsiniz. Buharı çıksın diye. Evet. Bakın. O kadar lezzetli oluyor ki. Arkadaşlar bunu dileyen biraz daha yapar, pişirir. Dileyen bu şekilde de tüketebilir. Artık olmuş. İsteyen bu şekilde de tüketebilir. Biraz daha pişirebilir. Afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.